Güzel kızlar. Güzel kızlarım. Hı. Haydi. Karagöl. Ne oldu? Ateş yakacağız kızım.
Evet, ateşimizi yaktığımıza göre artık bir merhabalaşalım değil mi arkadaşlar? Selamünaleyküm, nasılsınız, ne var ne yok? Umarım herkesler iyidir arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz bu arada. Bugün farklılık olsun diye kendim de uzun süredir yapmak istediğim bir şeyi bugün sizlerle beraber deneyip yapacağız inşallah arkadaşlar. Hep böyle kamp videolarına, kamp bir merakım vardı. Ama bir türlü işlerden güçlerden fırsat bulup yapamıyordum. Sizler de biliyorsunuz ki işler bayağı yoğun bizim buralarda. Zaten köyde yaşayınca iş işi kovalıyor. Hiçbir zaman işler bitip de dinlenemiyorsun arkadaşlar. Birini yapıyorsun, diğeri mutlaka yeniden başlıyor. Şimdi başlıkta o gördüğünüz şey biraz farklı gelebilir sizlere. Hemen atları da az önce göstermişken kısa biraz bahsetmek istiyorum arkadaşlar sizlere. Şimdi Karagül'ü, Haydi ve Asya'yı birçoğunuz biliyorsunuzdur. Eğer bilmeyenler için ilk baş Asya, aradan bir yıl sonra Haydi, 6 ay sonra Haydi'den 5-6 ay sonra da Karagül'ü aldım arkadaşlar kendime ben. At zaten merakım her zaman vardı benim. Bu at merakı dededen gelen bir şey. Dedem de çok sever atları. Ondan bizlere aşılandı ama bir türlü böyle tam istediğim gibi ata sahip olamadım. İlerleyen zamanlarda inşallah olur mu arkadaşlar? He, bu atlar kötü mü? Asla. Üçü de çok çok güzel at. Bana duman gelecek. Üçü de şahane at. Üçünü de çok birbirlerinden çok seviyorum. Asya ilk göz bebeğim. İlk at heyecanım. Onu babam sürpriz olarak bana almıştı. Benim hiç haberim yokken. Ondan sonra Haydi ben kendim internette görerek, beğenerek almıştım. Asya 2,5 yaşında. Haydi 3 yaşını geçti. 3,5-4'e yakın. Karagül de 8 yaşında. Haydi ile Asya'da böyle bir durum hiç yaşamadım ben. Ama Karagül'ü bundan birkaç gün önce ahıra gittim. Haydi ile Asya daha yayladaydı. Yayladan yeni getirdik. Nalları falan çakıldı bu arada. Çok da güzel oldular. Şimdi Haydi'de falan hiç yaşamadım. Dedeme sordum. Dedem de hiç yaşamamış böyle bir durumu daha önce.
Sabah Karagül'ün yanına gidiyorum. Karagül'ü meraya çıkaracağım. Hem gezinsin hem de işte hava alsın diye gündüzleri meraya çıkarıyorum ben atlarımı. Özgür olsun diye. Sizler de az çok biliyorsunuz. Karagül'ün yanına bir giriyorum. Saçları örülmüş. Tabii o an yanımda kamera yoktu ama telefonla Instagram'a o anın heyecanıyla hemen bir hikaye paylaştım. Instagram'da beni takip edenler görmüştür mutlaka arkadaşlar. Hemen sizlere de o örülen kısmı şu an videoya getireyim arkadaşlar. Karagül'ün saçları tüyümlemişler. Şunlara bakın. Gördüğünüz gibi Karagül'ün saçları örülmüş. Şimdi bu Karagül'ün saçları neden örülüyor? Neden örülmüş? Kim örmüş? Sebebi neymiş? Az çok araştırmama göre ve etraftan izlediğim videolar, işte atçılardan öğrendiğim kadarıyla arkadaşlar, üç harfliler, yani diğer adıyla cinler arkadaşlar. Umarım korkmuyorsunuzdur. Onlar düğün yaparlarmış arkadaşlar. Ne kadar doğru, ne kadar şey, tabii ki de bunu bilmiyoruz. Güzel atları seçerler, sabaha kadar düğün yaparlarmış. Dışarıda bazen kimi zaman dışarıda gezdirirlermiş. İşte gibi gibi, tabii biz bunları göremiyoruz arkadaşlar. Benim Karagül'ü de güzel kızımı da gelin atı yapmışlar. Karagül saçları örüldüğü zaman o şekilde oluyormuş yani. Benim bildiğim ve öğrendiğim bu şekilde. Saçları örülürse onunla düğün yapılmış. Ama şunun yanı sıra arkadaşlar, ahıra atı ve keçilerde de aynı olay oluyormuş. Bismillahsız bağlarsan bununla karşılaşılıyormuş. İşte ben ona okudum. Ayetel Kürsü'yü, işte Yasin vesaire, bunları okuduğun zaman her akşam bağlarken bir daha kolay kolay inşallah öyle bir şey karşılaşmam. Çünkü biraz gerçekten de korkmasak da bir korkunç olay. İlk baş şaşırdım ben, bir tedirgin oldum, ne oluyor falan diye. O bizimkilere anlattım. Bizimkiler böyle bir şeyden haberi yokmuş. Ben söyleyince öğrendiler. Ben de internette hani at meraklısı olduğum zaman YouTube'da falan videolarını izliyordum. Birkaç kişinin denk geldi. İşte saçları falan örülmüş atların. Ama atlar bazen de çok korkuyor arkadaşlar. İnsan yanına falan yaklaştığı zaman aşırı korkuyor.
Ben de acaba korkar mı diye tedirgin oldum ama çok şükür Karagül benden korkmadı. Aşırı derecede hareketli oluyor, şeyli oluyor. İnşallah öyle bir şey olmaz. Öyle bir şeyle de karşılaşmam. Her zaman artık ya çoğu zaman ben Bismillah'la bağlayıp Bismillah'la çıkıyorum ahırlarda falan. Sizler de az çok görüyorsunuzdur. Demek ki o akşam unuttum mu, dalgınlığıma mı geldi, ne oldu bilmiyorum ama Karagül'ü demek ki Bismillahsız bağladık. Her akşam Bismillah çekip artık onları bağlıyorum. Haydi de geldi, Asya da geldi. Karagül de 3 tanesi de ahıra bağlıyorum akşamları. Haydi bağa alışkın değil, hatta dün gece koparmış zincirini. Ama onu alıştırmak lazım. İçeride yemlik falan var. Ekin yer, buğday yer. Korkuyorum. Haydi biraz yaramaz. Asya da öyle de. Üçünü de artık bağlıyorum. Üçü de kanki oldular. Sizler de gördünüz, geziyorlardı buralarda. Şimdi evin arkasına doğru gittiler. Birazdan seslenirim ben onlara. Onlar gelir. Akşam otlarını, yemlerini yerler. Şimdi atlarla ilgili biraz fazla konuştuk arkadaşlar. At merakı olanlar falan varsa hoşuna gitmiştir. Şimdi çayımızı demleyeceğiz. Şu kor olsa biraz daha şöyle dağıtsak mı, nasıl yapsak? Şu tam ortaya ben çaydanlığı koysam, çaydanlık ne olur? Mahvolur. Ama mecbur koymak zorundayım çünkü çok da vaktim yok. Bu kadar teşkilat kurup çay içmeden gidersek üzülürüm. Akşam ahırlara falan bakacağız ya. Karagül'e binsek aslında çok güzel olur da. Çaydanlığı buraya koysam nasıl olur acaba? Deneyelim. Şimdi buna su koymuştum arkadaşlar. Bir adet bardağımız var. Kapağı da bardak ve çaydanlığımı gösteriyorum. Şahane bir çaydanlığım var arkadaşlar, bakın. Kırmızı. Çok güzel.
Su yeter herhalde. Burada bakalım ne durum olacak. Ama şey olur arkadaşlar, is olacak bu eminim. Neyse olsun. Problem yok. Şimdi çayın içerisine kuşburnu atalım arkadaşlar. Yılın son kuşburnularından şöyle alalım birkaç tane. Bunlar bayağı güzel lezzet verir. Yağmur da yağdı. Yıkandı. Oh mis. Vallahi çay kaynıyor bile arkadaşlar. Önden kuşburnularımızı attık. Sonra da çay atalım. Çok çabuk kaynadı ha. Şimdi çayımızı atalım. Yağmur inceden inceden yağmaya başladı. Yağıyordu zaten de. Bakın, kaynıyor bile. Koysak mı ki acaba ne durumda?
Yalnız 10 numara oldu. Uzun süreden sonra böyle bir şey yapmak güzel oldu. Birazdan atların yanına da gideriz. Güzel olur. Evet, çayımızı içtik. Çay vallahi çok güzel olmuş. Kuşburnuları da içine atınca mükemmel bir şey olmuş. Neyse, şuradan giderken atlara uğrayalım. Ondan sonra eve gidip işleri halledelim. Şunları çantaya koyayım ben. Ama çaydanlığı çantaya koyamam. Çaydanlık hala sıcak. Bardağı koyayım. Zaten çantam da ıslandı. O da yıkanacak. Allah Allah. Dur. Tamam. Baltam var. Şunu da koyduk mu? 10 numara. Şu baltamın şeysi. Göçümüzü toplayalım.
Bunun ayakları biraz kirlenmiş. Yapacak bir şey yok şu an. Koy çantaya git. Arkadaşlar bu kamp malzemelerinin linkini de üzerimdeki olan kıyafetlerin de linkini açıklama kısmına ben bırakayım. Oradan alabilirsiniz. Ben zaten bu pantolonu falan bayağıdır giyiyorum. Montu da giyiyorum. Güvenli alışveriş yapabilirsiniz. Bu kamp malzemeleri de bayağı kampçının kullandığı bir marka. Arkadaşlar Orkamp diye. Onları da size yine bırakayım ben açıklama kısmına. Dilerseniz belki ihtiyacı olanlar olur. Oradan alışveriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunu taktık. Böyle yerlerde mutlaka ateşleri söndürün arkadaşlar. Hiç valla şey yapmayın. Şimdi şuraya bağlayalım yine baltamı. Gidelim. Analarının güzel kızları. Asya tanımayanlar için hemen gülü bir güzel kız. Prenses. İlkbaharda doğuracak benim güzel kızım. İlkbaharda doğuracaksın değil mi annem? Değil mi bebeğim? Anasının tatlısı. Gel. Birazdan arpa vereceğim ben size. Bu Haydi. Bu da Karagül. Şu Karagül'ün saçlarını yeniden göstereyim mi ben sizlere? Karagül. Geldiğinde çok zayıftı ya. Şimdi yine bir nebze düzeldi. Güzel kız. Bak bak kulaklarını nasıl geri. Bunlar var ya, yemek yerken bu atlara dokunmayacağız. Hiç sevmiyorlar çünkü. Kıskanma Asya. Hemen kıskanıyorsun güzel kızım. Yağmur nasıl iniyor? Prensesler. Kız Haydi, saçların kıvır kıvır olmuş, ne güzel. Vallahi çok güzel olmuş güzel kız. Saçların çok güzel olmuş annem. <laughs> İyi güzelce yıkandınız. İçeri girince ben sizi güzelce bir tımar ederim. Sonra yemlerinizi dökerim. Hadi bakalım ben şu üstümü bir değiştireyim. Kızlar birazdan sizlere seslendiğimde gelin, tamam mı? Yaylaya falan kaçmak yok ha. Küserim yoksa.
Evet. Güzel bir gün oldu arkadaşlar. Değişik. Farklı, benim de içim açıldı. Böyle doğada mis gibi oldu. Hadi bakalım. Ben şimdilik kaçar. Onları birazdan koyarız arkadaşlar. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Yaşadığım hayatın daha güzellerini sizler yaşamanızın dileğiyle şimdilik hoşça kalın. Görüşürüz.